Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ileti yönetim sistemi nasıl çalışır ona bakacağız. Şimdi ileti yönetim sistemi diyelim ve girelim. Şurada biraz aşağıda kalmış. Bildiğiniz gibi arkadaşlar pek çok yerden numaralarımıza erişiyorlar. Yani biz bir markaya numaramızı verdiğimiz zaman o da başka markalara numaramızı veriyor. Bize sürekli mesajlar geliyor. Bundan da rahatsız oluyoruz. Devlet bu yüzden bununla ilgili bir tane çalışma yaptı ve bu siteyi kurdu. Bence güzel olmuş. Buraya edevlet ile girebiliyoruz veyahut da telefon numarası ile girebiliyoruz. Telefon numarası ile girelim şimdi. Evet, hemen kodumuz geldi. Doğrula dedik ve sisteme girdik. Hiçbir şekilde hemen okumadan bunu kabul ediyoruz. Ama okudum diyoruz. Burası önemli. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada benim numarama erişmiş, numaramı sisteminde bulunduran firmalar gözüküyor. Biz bunlardan tabi burada SMS engelleme olarak diyoruz ama burada aynı zamanda aranma iznini de engelleyip açabiliyoruz veyahut da kapatabiliyoruz. Buradan kendinize göre, örneğin bana Vakko'dan çok geliyordu. Ben onu kapattım. Yani gereksiz, hem ilgili olduğum bir marka değil hem de çok fazla mesaj atıyordu. Onu hemen kapattım. Onun dışında mesela Vodafone'a girelim. Ben Vodafone'la da bir işim yok. Buradan bu şekilde hem mesaj iznini hem de arama iznini kapatıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir daha aranma veya mesaj ile rahatsız edilmiyoruz. Fakat bir noktaya daha dikkat çekmek isterim. Örneğin ben şu anda Vodafone'u kapattım. Fakat benim Vodafone'la bir işim oldu. Ve Vodafone'dan da bana bilgi mesajı gelmesini istiyorum. Veyahut da sistemine girerken doğrulama kodu mesajı gelmesini istiyorum. Fakat ben engellediğim için belki de bunlar gelmeyecek. O yüzden bunu da aklınızda bulundurun. Eğer böyle bir durum yaşarsanız gene bu sisteme girip buradan redinizi onaya çevirirsiniz. Bu şekilde de size ulaşım sağlanır. Bu da aklınızda bulunsun. Bu da böyle bir özellikti. Size göstermek istedim. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.